Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde de silme çeşitlerini, silme işlemlerini ayrıntılı bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Ee, Starboard'da çok fazla silme çeşidi var. Yaklaşık altı yedi tane. Bunların hemen hepsinden bahsetmeye çalışacağım. Hangisi kullanışlı gelirse onu kullanabilirsiniz. Ayrıca bir yol değil, birden fazla yol zaman zaman kullanmanız gerekebilecek. Şimdi birinci yolumuz normal silgi kullanarak silme. Normal silgi kullanabilmek için de buradan araç çubuğumuz üzerinden silgi düğmesine tıklayarak silebiliyoruz. Şimdi deneyelim. Silgi düğmesine tıklıyorum ve bu şekilleri silmeye çalışıyorum. Siliniyor mu? Silinmiyor. Ancak şu aşağıda normal kalemle yaptığımız, daha önce normal kalemle yapılan veya şu anda yaptığım silgiye alıyorum. Normal kalemle çizilen çizgiler silinebiliyor. Ancak nesneler ve hazır şekiller kesinlikle silinmiyor gördüğünüz gibi. Bunun bir sebebi var. Yanlışlıkla silinmesin diye böyle bir koruma kullanılmış programda. Onları başka türlü sileceğiz biz. Gördüğünüz gibi silgi sadece e, düz kalemle, yani normal kalemle yapılan, şekil olmayan, nesne olmayan çizimlerimizi silebiliyor. Onun dışında diğer e, resim transfer etseydik resimleri de siliyordu. Bir de buradaki çizimlerimizi siliyor. Ancak buradaki hazır şekillerimizi ve nesnelerimizi kesinlikle silmiyor. Birinci yol buydu, silgi. Bu yolda bir şey söylemek istiyorum. Normal kaleme aldığımız vakit silgiye e, tahta üzerinde yazı yazıyoruz. Silgiye direkt alma, almanın yerine, hani bu düğmeye basmak yerine basılı tuttuğunuz zaman tahtada, pardon, burada olmuyor ama e, bilgisayar ortamında olmuyor ama tahta üzerinde normal kalem aldıktan sonra basılı bir yere basılı tuttuğumuz zaman silgi silgiye dönüşüyor ve direkt silebiliyorsunuz. Bunu tahtada denersiniz ancak bilgisayar ortamında ben size gösteremedim. Ee, şimdi silme türlerinden birincisini söyledik. Normal silgi. Silginin de tabi büyüklüğünü silginin büyüklüğünü buradan ayarlayabiliyoruz. Silginin neyi silip neyi silmeyeceğini. Burada resmi silebiliyor şu anda. Ee, çizgiyi ve resimleri silebiliyor. Buna bastığımız zaman da sadece ve sadece çizgileri silmiş olacak. Burada da bir temizle düğmesi var. Bu temizle düğmesiyle de tamamen ne varsa, sayfamızda ne varsa bomboş hale getirecek, yani temizleyecek. Şimdi geri al diyerek Geri dönüyorum. Ee, diğer silme metotlarını da göstermek istiyorum. İkinci olarak da en çok kullanacağımız silme türlerinden birisi nesneleri seçiyoruz beyaz okla. Sonra çöpe atıyoruz. Öğretmenin en çok kullandığı metotlardan biri bu. Beyaz oka basıyoruz. Ondan sonra bakın buradaki şekilleri artık ve nesneleri ne yapabiliyoruz? Tutup çekip çöpe götürüp atabiliyoruz. Mesela buradaki şeklimizi alıyorum. Tutup çekip çöp kutusunun içerisine atıyorum. Ancak burada dikkat edeceğimiz nokta çöp kutusunun açılması gerekiyor. Yani mouse'umuzun ucu çöp kutusunun üzerine denk gelmesi gerekiyor. Buradan çöp kutusu açılmadan silmemiz mümkün değil. Geri almak için ne yapıyorduk? Şuradaki geri al düğmesi ya da klavyeden kontrol Z'ye basabiliyorduk. Bu şekilde geri aldık. Şimdi bu da diğer şekilleri de bütün şekilleri bu şekilde alıp çöp kutusuna atabiliyorsunuz. Bu da ikinci metottu. Üçüncü metot olarak beyaz okla seçiyoruz yine. Menüden sile basıyoruz. Şuradaki beyaz okla, bu beyaz ok en önemli düğme diye söylemiştik, seçim düğmesi. Beyaz oktan seçiyorum. Mesela bu üçgen üzerinde uygulayayım. Beyaz okla seçtim. Seçili hale geldi. Sonra menüden sil diyerek silebiliyoruz. Buradan geri al diyerek şeklimi, nesnemi geri ala, geri almak istiyorum. Dördüncü yolumuz beyaz okla seçip düzenle menüsünden sili seçiyoruz. Yine beyaz oktan nesnemizi seçiyorum, herhangi bir nesneyi. Düzenle menüsünü kullanıyoruz. Bu sefer de düzenleden sile basabiliriz. Bu şekilde de silebiliriz. Yine aynı şekilde buradan seçtikten sonra klavyeden delete tuşuna da basarak silmek aynı işlev yapmaktadır. Buradan geri al diyerek geri alıyoruz. Bir de daha önce öğrendiğimiz bir metot vardı silmede. Akıllı kalemle X yapıyorduk hatırlıyorsanız. Akıllı kalemi alıyorum. Akıllı kalemimi aldım. Akıllı kalemin çizme yeteneği vardı. Bir de silme yeteneği vardı. Akıllı kalemi aldıktan sonra X yapıyorduk. X'in etrafında kalan tüm şekiller otomatik olarak siliniyordu. Geri al diyerek alıyorum.
Bu altıncı olarak altıncı yolumuz sayfanın tamamını silmek. Bunun da iki yolu var. Birincisi sayfanın tamamını silmek için düzenleden temizle diyoruz. Buradaki düzenleden temizleye basıyorum. Tüm sayfamı, mevcut sayfayı temizlemekte kararlı mısın diyor. Evet, kararlıyım diyoruz, siliyoruz. Nasıl olsa geri alabiliyoruz buradan. Geri al düğmesine basıyorum. Klavyedeki kısa yol kullanarak, onu da biliyorsunuz aslında ama tekrar etmekte fayda var. Klavyeden kontrol A, yani tümünü seç kısa yoluna bastıktan sonra klavyeden yine delete'ye basarak tümünü silebiliriz. kontrol A delete. kontrol A yapıyorum. kontrol A yapıyorum ve klavyeden delete'ye veya birden fazla şekilde bu şekilde seçip de yapabilirsiniz. kontrol A delete yaparak silebiliyoruz. Teşekkür ederim. Adnan Hakan Hercetin.